Arkadaşlar merhaba. Çok güzel bir geometri sorusuyla birlikteyiz. Şimdi sorumuzu okursak arkadaşlar. A B C üçgeninde iki tane açıortay çizilmiş. Açıortay arasındaki açı yüz yirmi derece, on dört ve on altı verilmiş. Üçgenin alanı en az kaç santimetre karedir diye sorulmuş arkadaşlar. Şimdi bu soruda B C uzunluğum benim nasıl bulunacak? B C uzunluğu nasıl bulabilirim? Yani bulabilir miyim B C uzunluğunu? Ki tek bir değer mi var? Ve soruda en az diye sormuş. Demek ki birden fazla değer var arkadaşlar B C uzunluğu için. Neden bunu diyorum? Çünkü bu A A ise eğer arkadaşlar, bu da C C ise A artı C altmış derecedir. O halde iki A artı iki C yüz yirmi derecedir. Burası kesin altmış derecedir. O zaman ben buraya x dersem x'in değeri bir tane olursa eğer bir tane değer bulurum. Demek ki x'in değeri birden fazla. E ne yapayım peki? X'i nasıl bulayım? Mesela birinci yol aklıma gelecek olan ilk yol kosinüs teoremi. Kosinüs teoremi kullanırsam arkadaşım ne oluyor? on dördün karesi eşittir on altının karesi artı x kare eksi iki çarpı on altı çarpı x çarpı kosinüs altmış, yani bir bölü iki. Buradan işlemlerimi yaparsam x kare eksi on altı x artı on altının karesi eksi on dördün karesi eşittir sıfır geldi. O halde x kare eksi on altı x yazdım. on altının karesi ezbere biliyorsam eğer iki yüz elli altı, on dördünki yüz doksan altı çıkarırsam altmış geldi. Peki çarpanlar ayrılıyor mu? Evet ayrılıyor. Eksi ona eksi altı. X'e x. Demek ki x ya onmuş ya da x altıymış arkadaşlar. İki ihtimal geldi. E, her neyse. Peki ben alanın az olması için ne yapmalıyım? E, ben burada sinüs alan formülü kullanacağım. bir bölü iki çarpı on altı çarpı x çarpı sin altmış diyeceğim. E, sin altmışın değeri kök üç bölü iki zaten. Şunlar sekiz. sekiz çarpı x çarpı kök üç bölü iki. Ben buraya on mu yazmalıyım, altı mı yazmalıyım? Tabii ki az olması için altı yazmalıyım. O halde cevabım buradan arkadaşlar yirmi dört kök üç yapar. Peki kosinüs teoremi aklıma gelmeseydi o zaman ne yapmam gerekiyordu? Şimdi yeni size özel üçgenler göstereyim arkadaşlar. Bakın şu yedinin iki katı. Bu sekizin iki katı. Bu bir dursun kenarda. Hemen bir eşkenar üçgen çiziyorum arkadaşlar. Bir, bir kenarı sekiz olan. Bu sekiz, sekiz, sekiz olsun. altmış derece olsun. Şimdi ben buradan dikinersem ne yapıyor? dörde dört bölüyor değil mi? Peki ben o dördü bırak e, yazmayayım. Şöyle şuradan bir pay çekeyim arkadaşlar. Şurası bir birim olsun. O zaman şurası üç olur. Şurası da dört zaten. O halde şu açıyı, şu şey pardon, şu kenarı nasıl bulurum?
Arkadaşlar bu kenarı ben Pisagor'dan bulurum. Niye? Zaten burası dört kök üçtü. Burası birdi. Pisagor'dan kırk sekiz bir daha kırk dokuz. Burası yedi yaptı arkadaşlar. Bakın özel bir üçgen bulduk şu anda. Üçgenimiz şu üçgen. sekiz, üç, yedi üçgen arkadaşlar. sekiz, üç, yedi üçgeni, aradaki açı altmış derece. Ha, demek ki öğretmenlerimiz kosinüs teoreminde falan bu, özellikle bu tarz üçgen sorarlar. Diğer üçgen şu arkadaşım. Şu altmış derece ise bakın şu sekiz, şu beş, şu da yedi. O halde bu da yeni bir üçgenim oldu benim. yedi burası, beş burası, sekiz burası, altmış derece oldu. Bir daha üçgen var arkadaşlar. Onu da göstereyim. O nasıl olacak? Şuradan bir paralel çekersem arkadaşlar. Şu üç ise şu da üç, şu da üç, şurası beş olur arkadaşlar. Bu altmışar derece olur arkadaşlar. Şurası yüz yirmi derece olur. Bakın üç, beş, yedi oldu. Şu üçgen üç, beş, yedi oldu. Aradaki açı yüz yirmi derece oldu. Bu üçgenlerin özelliği şu. Kenarlarımız birer tam sayı ve, e, açılarımız da altmış derece değil yüz yirmi derece arkadaşlar. Peki bu soruda bunun ne alakası var? Bakın yedi var, sekiz var, E altmış var. Bakın şu üçgen ikisi de var. yedi var, sekiz var. Ve yedinin karşısı altmış. Demek ki burası ya üçün iki katı olmalı ya da beşin iki katı olmalı arkadaşlar. Eğer bunu görürseniz ikinci olarak bunu yapabilirsiniz. Hızlandırır mı? Hızlandırır mı? Bakın hızlandırır. Ama göremezseniz kosinüs teoremi yapabilirsiniz arkadaşlar. O halde x'imiz ya altıdır ya da x'imiz ondur. Buradan alanı en az olarak altı yazıp cevaba ulaşabilirsiniz. Üçüncü bir yol var mı arkadaşlar? Diyelim ki kosinüs teoremi de aklıma gelmedi. Arkadaşlar altmış derece varsa zaten benim aklıma ne geliyor? Dikinmek geliyor. Bakınız elimde şöyle bir üçgen var. on altı, on dört, altmış derece. Şimdi ben buradan dikimi inebilirim. Bakın şimdi burada iki ihtimal var. Eğer şu açı dar bir açıysa eyvallah. Dik böyledir. Peki bu açının darlığını biliyor muyum? Bilmiyorum. Belki C açısı kırk beşten büyüktür. O halde orası geniş olacak. O zaman ne olabilir? Şöyle bir şey de olabilir bakınız. Şurası on altı, şurası on dört, şurası altmış derece de olabilir. Bak iki ihtimal var. E ne yapacağım hocam? Eğer darsa ne oldu? doksanın karşısı on altı, otuzun karşısı sekiz, altmışın karşısı sekiz kök üç yaptı. Pisagor yaparsan yüz doksan altıdan sekiz kök üçün karesi yüz doksan iki çıkarırım. dört yaptı. Demek ki şurası ikiymiş. Bakın on çıkan değer çıktı. Peki genişte ne olacak? O zaman diki buradan indim. Şu yüz yirmi, pardon şunu bilmiyorum. doksan, altmış, şu otuz arkadaşlar. doksanın karşısı on altı ise otuzun karşısı sekiz, altmışın karşısı sekiz kök üç olmalı. Değil mi? Şimdi on dördün karesinden bunu çıkarırsam yine iki yapacak. Demek ki burası altı yapacak. Bakın üçüncü yolumuz da bu arkadaşlar. Yine en küçük olduğu için altıyı alacağım. Buradan sonuca ulaşacağım arkadaşlar. Bu da aklımızda bulunsun.
iki bin yirmi bir A Y T'de arkadaşlar bu üçgenlerden bir tanesi sordular. Dedi ki bir pergelle arkadaşlar, bu bir pergel. Pergelle arkadaşlar yirmi bir santim çaplı bir çember çiziliyor dedi. Yani yarıçapım yirmi bir bölü iki. Ve dedi ki pergelin dedi kolların uzunlukları yedi buçuk ve on iki dedi arkadaşlar. Yani şurası yedi buçuk, şurası on iki. Bize pergelin kolları arasındaki açıyı sordu arkadaşlar. Bakın şu üçgenimiz aslında bir özel üçgen. Demin demiştim üç, sekiz, yedi ya da beş, sekiz, yedi. Bakın yedinin karşısı altmış dereceydi. E hocam burada yedinin karşısı yok. Dikkat et. Normalde bu soru kosinüs teoremini yapılıyor ama işlemimiz uzun çıkıyor. Çünkü kesirli ifadeler var. Böyle kesirli ifadeler varsa şunu yapabilirsin. Bunu iki katını al yirmi dört. iki katını al on beş. iki katını al yirmi bir. üçe böl sekiz. üçe böl beş. üçe böl yedi. Bak sekiz, beş, yedi üçgen çıktı. Demek ki bu açım altmış dereceymiş diyebiliyorum. Eğer bunu biliyorsan hızlı, bilmiyorsan o zaman yapacağın şey yirmi bir bölü ikinin karesi eşittir deyip kosinüs teoremi yapabilirsiniz. Ha, o kosinüs teoremini sayıları iki ile çarpıp üç ile bölüp sadeleştirdikten sonra da yapabilirsiniz. Bu da olur. Fark etmez. Sonuçta açı değişmeyecektir. Sonuçta benzer üçgenler bunlar. Buradan da alfayı altmış olarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bu şekilde güzel bir soru olmuş bence. Evet, iyi çalışmalar arkadaşlar. Kolay gelsin.